Soğan suyu, sistite iyi gelir. Soğan suyunun inanılmaz faydaları, özellikle kaynatılarak tüketildiği zaman faydalarını en iyi şekilde göstermeye başlayan soğan suyu, aynı sarımsak suyu gibi oldukça etkili ancak bazı durumlarda kokusu nedeniyle tüketimi zor olan bir tür olarak da nitelendirilebilir. Antiseptik olması nedeniyle bakterilerle savaşma konusunda birebirdir. Vücudun genel direncini arttırmak amacıyla kullanılır. Kan basıncını dengeler. Kabızlık problemlerinin önüne geçer. Kalsiyum içeriği ile kemik gelişimini destekler. Demir içermesi nedeniyle kansızlığa iyi gelir. Strese bağlı olarak oluşan mide ağrılarını giderir. Katarakt oluşumunu önler. Karaciğer rahatsızlıklarına iyi gelir. İdrar yolu enfeksiyonu için tercih edilebilir. Midede oluşan bakterileri temizler. Sistite iyi gelir. Yüksek tansiyon problemlerini giderir. Kolesterolü düşürür. Damar sağlığını korur. Şeker hastalığına iyi gelir. Öksürük problemlerine iyi gelir. Bronşit tedavisinde tercih edilebilir. Vücudun yağlanmasının önüne geçebilir. Burun tıkanıklığını giderir. Kalbi güçlendirir. Damarların genişlemesini sağlar. Erken menopozun yan etkilerini en aza indirir. Solunum rahatsızlıklarında nefes almayı kolaylaştırır. Balgamı temizler.